Evet, Ahmet Davutoğlu ağabeyimizin de efendim e, vazifeye gelmesini tebrik ediyoruz. E, biz onu ehli sünnet olarak, ehli sünnet, ehli tasavvuf, ehli hal, ehli derveşe olarak görüyoruz. Allah hüsnü zannımıza göre muamele eylesin. Allah Teala ehli sünneti teyit edenleri teyit eylesin. Yardım edenlere yardım eylesin. Ehli sünneti aziz eylesin. Ehli bid'ati zelil eylesin. Amin. Onda yanına, etrafına hep ehli sünnet müsteşarlar nasip eylesin. Hep dualar ediyoruz. Bu aralar o dualara ağırlık verdim farkındaysanız. Geçen hafta da bir kaptırdık gittik öyle. Ee, onlar tutar. Bizim dualarımı kendime tutturamıyorum. Dışarıya her tarafa tutturuyorum. Kendime de tutturuyorum da vakti saati var.
Kardeşimiz Cuma günleri Kehf suresini okumanın bidat olup olmadığını soruyor. Şimdi kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i Cenab-ı Hak bize her durumda, her zamanda okumayı emrediyor. Kur'an-ı Kerim'i okuyacaksınız. Sadece Kur'an-ı Kerim'i helada okumak caiz değildir. Uygun olmayan yerlerde okumak caiz değildir. Hayızlı bir kadın okuması ya da cünüp olan bir erkeğin okuması caiz değildir. Bunun durumda, bunun dışında Cenab-ı Hak bize her durumda Kur'an-ı Hakim'i okumayı emrediyor. Bunu telkin ediyor. Peki Cuma günü de o günler içerisindedir. Yani Allah Teala'nın yarattığı günler dahilindedir. Peki Cuma günü bir Müslümanın gidip camiye ya da evinde Kehf suresini okuması neden bidat olsun ki? Kur'an-ı Kerim'i şu zamanlarda okuyacaksınız, şu zamanlarda okuyamazsınız diye ne bir ayet?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusul rabbinâ bil hakkı. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli alâ. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ şeyhina. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ şeyhina Muhammed ve alâ Muhammed. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri gecemizi mübarek eylesin. Bizlere en güzel şekilde anlatmak, sizlere de en güzel şekilde dinlemek Rabbim Celle Celaluhu nasip eylesin. Anlatmaktan ve dinlemekten ziyade anlatılanlardan ders almak, ibret almak ve amel safhasına koyabilmek Rabbim Celle Celaluhu cümlemize ikram eylesin. Evet, şu anda ekranları başlarında bizleri izleyen siz çok kıymetli T V beş izleyenlerini öncelikle hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Muhterem izleyenler, malumunuz geçen haftaki sohbetimizde İbrahim Aleyhisselam'dan bahsetmiştik.